Merhaba arkadaşlar. Bir başka Almanca dersimizde sizinle beraberiz. Bugün hangi konuyu işleyeceğiz? Bugün Almanca'da datif konusunu işleyeceğiz. Ve datif yani E hali, Türkçe'de en yakın hali E hali ve datif konusunu sizin anlamanız için elimden geldiğince kolay hale getirmeye çalışacağım. Hazır mısınız? Şimdi yeni Almanca dersimize başlıyoruz. Bu yeni dersimizde tabii ilk nereden başlayacağız? Datif halinde kullanılan fiillerle beraber başlayacağız. Şimdi bazı fiiller var ve E halini gerektiriyor. Şimdi bu fiilleri bir görelim. Hep beraber bir inceleyelim. Ne var? Sagen var. Sana söylüyorum. Türkçe'de gördüğünüz gibi E hali sana söylüyorum. Ich sage, ben söylüyorum. Du sagst, sen söylüyorsun. Er sagt, o söylüyor. Wir sagen, biz söylüyoruz. Ihr sagt, siz söylüyorsunuz. Sie sagen, onlar söylüyorlar. Erzählen, anlatmak. Sana anlatıyorum. Ich erzähle, ben anlatıyorum. Du erzählst, sen anlatıyorsun. Er erzählt, o anlatıyor. Wir erzählen, biz anlatıyoruz. Ihr erzählt, siz anlatıyorsunuz. Sie erzählen, onlar anlatıyorlar. Geben, vermek. Sana veriyorum. Ich gebe, veriyorum. Du gibst, veriyorsun. Er gibt, veriyor. Wir geben, biz veriyoruz. Ihr gebt, siz veriyorsunuz. Sie geben, onlar veriyorlar. Ne var? Bringen. Sana getiriyorum. Ich bringe, getiriyorum. Du bringst, getiriyorsun. Er bringt, o getiriyor. Wir bringen, biz getiriyoruz. Ihr bringt, siz getiriyorsunuz. Sie bringen, onlar getiriyorlar. Antworten, cevap vermek. Kime cevap veriyorsun? Sana cevap veriyorum. Ich antworte, cevap veriyorum. Du antwortest, cevap veriyorsun. Er antwortet, o cevap veriyor. Wir antworten, biz cevap veriyoruz. Ihr antwortet, siz cevap veriyorsunuz. Sie antworten, onlar cevap veriyorlar ya da siz cevap veriyorsunuz. Glauben, nedir glauben? İnanmak. Kime inanıyorsun? Sana inanıyorum. Ich glaube, ben inanıyorum. Du glaubst, sen inanıyorsun. Er glaubt, o inanıyor. Wir glauben, biz inanıyoruz. Ihr glaubt, siz inanıyorsunuz. Sie glauben, onlar inanıyorlar ya da siz inanıyorsunuz. Vertrauen, güvenmek. Ich vertraue, ben güveniyorum. Du vertraust, sen güveniyorsun. Er vertraut, o güveniyor. Wir vertrauen, biz güveniyoruz. Ihr vertraut, siz güveniyorsunuz. Sie vertrauen, onlar güveniyorlar ya da siz güveniyorsunuz. Şimdi burada E halinde ne gibi değişiklikler oluyor? Der, die, das da arkadaşlar bazı değişiklikler olarak karşımıza çıkıyor. E halinde yani datifde sana veriyorum, babama veriyorum ya da oğluma veriyorum, oğluma söylüyorum gibi cümleleri kurduğunuz zaman işte o zaman arkadaşlar der artikeliyle görmüş olduklarınız Ne oluyor? Dem olarak karşınıza çıkıyor. O zaman der Bruder olmuyor. Dem Bruder oluyor. Die artikeliyle gördüğünüz die Schwester. Mesela ich sage die Schwester değil, ich sage der Schwester oluyor. Ben kız kardeşe söylüyorum. O zaman ne oluyor? Ich sage dem Bruder. Ben erkek kardeşe söylüyorum. Das Buch. O zaman das Buch ne oluyor? Das Buch da dem Buch oluyor. Yani arkadaşlar der dem oluyor. Die der oluyor. Ve das o da dem halinde karşımıza çıkıyor. Öbür taraftan bir olarak görmüş olduğunuz ein ne oluyor arkadaşlar? Hemen buraya yazalım. Ein, einem olarak karşınıza çıkıyor. Eine ne oluyor? Einer oluyor. Gene aynı şekilde das da aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Bunların olumsuzu ne? Keine, keinem ve keiner. Şimdi başka neyimiz var? İki tane edatımız var. Biri mit, biri von. Mit ile demek. Mit mir benimle, mit dir seninle, mit ihm onunla, mit ihr onunla, mit ihm bizi onunla, pardon, esler için. Mit uns bizimle, mit euch sizinle, mit ihnen onlarla. Von mir benden, von dir senden, von ihm ondan, von ihr dişi için ondan, von ihm es ondan, von uns bizden, von euch sizden, von ihnen onlardan ya da sizden. Mein ne oluyor? Meinem oluyor. Dein ne oluyor? Deinem oluyor. Bu der ve das için. Ihr, ihrem, seinem, unserem, eurem, ihrem sonuna em geliyor. Dişi hali die'de ne oluyor? Dişinin de sonuna er geliyor. Meiner, deiner, seiner, ihrer, unserer, eure ve ihre. Yani gördüğünüz gibi bu kadar bir değişiklik var. Türkçe'de ise bu daha zor, daha detaylı. O sebepten dolayı Almancayı öğrenmek Türkçe'yi öğrenmekten çok çok daha kolay. Hadi biz cümleler yapmaya başlayalım. Mesela ne diyeceğiz? Ich sage, ben söylüyorum. Kime söylüyorum? Erkek kardeşime söylüyorum. Ich sage meinem Bruder. Ben erkek kardeşime söylüyorum. Ich sage meinem Vater. Ben babama söylüyorum. Ich sage meinem Sohn. Ben oğluma söylüyorum. Ich sage meinem Freund. Erkek arkadaşıma söylüyorum. Ich sage meinem Lehrer. Öğretmenime söylüyorum. Erkek öğretmen. Ich sage meinem Mann. Kocama söylüyorum. Ich sage meinem Schüler. Öğrencime söylüyorum. Ich sage meinem Onkel. Amcama söylüyorum.
Bunu soru yapacaksınız. Ne yapıyorsunuz? O zaman başına fiili getiriyoruz. Sagst du. Sagst du meinem Bruder, benim erkek kardeşime mi söylüyorsun? Sagst du meinem Vater, benim babama mı söylüyorsun? Sagst du meinem Sohn, oğluma mı söylüyorsun? Sagst du meinem Freund, erkek arkadaşıma mı söylüyorsun? Sagst du meinem Lehrer, benim öğretmenime mi söylüyorsun? Sagst du meinem Mann, kocama mı söylüyorsun? Sagst du meinem Schüler, öğrencime mi söylüyorsun? Sagst du meinem Onkel, amcama mı söylüyorsun? Olumsuz yapacağız. Ne yapıyoruz? Nicht'i kullanıyoruz. Ich sage, şimdi sıralamaya dikkat edin arkadaşlar. Ich sage meinem Bruder nicht. Nicht en sona gitti. Ich sage meinem Bruder nicht. Ben erkek kardeşime söylemiyorum. Ich sage meinem Vater nicht. Ben babama söylemiyorum. Ich sage meinem Sohn nicht. Ben oğluma söylemiyorum. Ich sage meinem Freund nicht. Ben erkek arkadaşıma söylemiyorum. Ich sage meinem Lehrer nicht. Ben öğretmenime söylemiyorum. Ich sage meinem Mann nicht. Ben babama söylemiyorum. Ich sage meinem Schüler nicht. Ben öğrencime söylemiyorum. Ich sage meinem Onkel nicht. Ben amcama ya da dayıma söylemiyorum. Ich erzähle, anlatmak. Kime anlatıyorsunuz? O zaman burada yapalım. Die Schwester. Schwester'ı neyle yapalım? Die. Ne oluyordu? Meine. O zaman E haline ne oluyor? Meiner. Kız kardeşime anlatıyorum. Ya da senin kız kardeşini anlatıyorum. Hadi bu sefer senin kız kardeşini yapalım. Ich erzähle deiner Schwester. Senin kız kardeşini anlatıyorum. Ich erzähle deiner Mutter. Senin annene anlatıyorum. Ich erzähle deiner Tochter. Senin kızına anlatıyorum. Ich erzähle deiner Freundin. Senin kız arkadaşına anlatıyorum. Ich erzähle deiner Lehrerin. Senin bayan öğretmenine anlatıyorum. Ich erzähle deiner Frau. Senin karına anlatıyorum. Ich erzähle deiner Schülerin. Senin kız öğrencine anlatıyorum. Ich erzähle deiner Tante. Senin halana anlatıyorum. Soru yapacağız. Nasıl yapacağız? Erzählst du. Erzählen'i başa alıyoruz. Erzählst du meiner Mutter, benim anneme mi anlatıyorsun? Erzählst du meiner Schwester, benim kız kardeşime mi anlatıyorsun? Erzählst du meiner Tochter, benim kızıma mı anlatıyorsun? Erzählst du meiner Freundin, benim kız arkadaşıma mı anlatıyorsun? Erzählst du meiner Lehrerin, benim öğretmenime mi anlatıyorsun? Erzählst du meiner Frau, karıma mı anlatıyorsun? Erzählst du meiner Schule, Schule olmaz arkadaşlar. <laughs> Erzählst du meiner Schülerin, öğrencime mi anlatıyorsun? Erzählst du meiner Tante, halama ya da teyzeme mi anlatıyorsun? Olumsuzunda ne yapıyoruz? Nicht getiriyoruz. O zaman yapalım. Ich erzähle deiner Schwester nicht. Ben senin kız kardeşine anlatmıyorum. Ich erzähle deiner Mutter nicht. Ben senin annene anlatmıyorum. Ich erzähle deiner Tochter nicht. Ben senin kızına anlatmıyorum. Ich erzähle deiner Freundin nicht. Ben senin kız arkadaşına anlatmıyorum. Ich erzähle deiner Lehrerin nicht. Ben senin bayan öğretmenine anlatmıyorum. Ich erzähle deiner Schülerin nicht. Ben senin kız öğrencine anlatmıyorum. Ich erzähle deiner Tante nicht. Ben senin halana ya da teyzene anlatmıyorum. Geben var. Vermek. Geben'i sein'le yapalım. Ich gebe seinem Bruder. Onun erkek kardeşine veriyorum. Ich gebe seinem Vater. Onun babasına veriyorum. Ich gebe seinem Sohn. Onun oğluna veriyorum. Burada veriyorum derken arkadaşlar normal kalem veriyorsunuz. Başka bir şey aklınıza getirmeyin. Ich gebe seinem Freund. Onun erkek arkadaşına veriyorum. Ich gebe seinem Lehrer. Onun öğretmenine veriyorum. Ich gebe seinem Mann. Onun kocasına veriyorum. Ich gebe seinem Schüler. Onun öğrencisine veriyorum. Ich gebe seinem Onkel. Onun amcasına ya da dayısına veriyorum. Soru yapacağız. O zaman ne yapacağız? Gene seinem kullanacağız. Gibst du seinem Bruder, onun erkek kardeşine mi veriyorsun? Gibst du seinem Vater, onun babasına mı veriyorsun? Gibst du seinem Sohn, onun oğluna mı veriyorsun? Gibst du seinem Freund, onun erkek arkadaşına mı veriyorsun? Gibst du seinem Lehrer, onun öğretmenine mi veriyorsun? Gibst du seinem Mann, onun kocasına mı veriyorsun? Gibst du seinem Schüler, onun öğrencisine mi veriyorsun? Gibst du seinem Onkel, onun amcasına mı veriyorsun? Olumsuz yapacaksınız. Nasıl yapıyorsunuz? Ich gebe seinem Bruder nicht. Onun erkek kardeşine vermiyorum. Ich gebe seinem Vater nicht. Onun babasına vermiyorum. Ich gebe seinem Sohn nicht. Onun oğluna vermiyorum. Ich gebe seinem Freund nicht. Onun erkek arkadaşına vermiyorum. Ich gebe seinem Lehrer nicht. Onun öğretmenine vermiyorum. Ich gebe seinem Mann nicht. Onun kocasına vermiyorum. Ich gebe seinem Schüler nicht. Onun öğrencisine vermiyorum. Ich gebe seinem Onkel nicht. Onun amcasına vermiyorum. Peki bringen. Bringen'i de arkadaşlar burada neyle yapalım? Das Kind var elimizde. Çocuk. Bir tek çocuk var. Gerisi olmuyor. Schwester ile yapalım o zaman. Devam edelim. Yani buradaki das Kind'i de dem yapıyorsunuz. Mesela ich bringe dem Kind, çocuğa. Ich bringe meinem Kind ein Geschenk. Çocuğuma bir hediye getiriyorum. O zaman burada şey yapalım.
Bringen, ich bringe deiner Schwester, senin kız kardeşine getiriyorum. Ich bringe deiner Mutter, senin annene getiriyorum. Ich bringe deiner Tochter, senin kızına getiriyorum. Ich bringe deiner Freundin, senin kız arkadaşına getiriyorum. Ich bringe deiner Lehrerin, senin bayan öğretmenine getiriyorum. Ich bringe deiner Frau, senin karına getiriyorum. Ich bringe deiner Schülerin, senin kız öğrencine getiriyorum. Ich bringe deiner Tante, senin halana ya da teyzene getiriyorum. Sorusunu yapacağız. Bringst du meiner Schwester, kız kardeşime mi getiriyorsun? Bringst du meiner Mutter, anneme mi getiriyorsun? Bringst du meiner Tochter, kızıma mı getiriyorsun? Bringst du meiner Freundin, kız arkadaşıma mı getiriyorsun? Bringst du meiner Lehrerin, bayan öğretmenime mi getiriyorsun? Bringst du meiner Frau, karıma mı getiriyorsun? Bringst du meiner Schülerin, öğrencime mi getiriyorsun? Bringst du meiner Tante, halama mı getiriyorsun? Olumsuz. Nicht. Ich bringe deiner Schwester nicht. Senin kız kardeşine getirmiyorum. Ich bringe deiner Mutter nicht. Senin annene getirmiyorum. Ich bringe deiner Tochter nicht. Senin kızına getirmiyorum. Ich bringe deiner Freundin nicht. Senin kız arkadaşına getirmiyorum. Ich bringe deiner Lehrerin nicht. Senin bayan öğretmenine getirmiyorum. Ich bringe deiner Frau nicht. Senin karına getirmiyorum. Ich bringe deiner Schülerin nicht. Senin kız öğrencine getirmiyorum. Ich bringe deiner Tante nicht. Senin halana ya da teyzene getirmiyorum. Ne var? Antworten. Cevap vermek. Kime cevap veriyorsunuz? Ne diyelim? Ihrem. Sizin olarak kullanalım. Ich antworte Ihrem Bruder. Sizin erkek kardeşinize cevap veriyorum. Ich antworte Ihrem Vater. Sizin babanıza cevap veriyorum. Ich antworte Ihrem Sohn. Sizin oğlunuza cevap veriyorum. Ich antworte Ihrem Freund. Sizin erkek arkadaşınıza cevap veriyorum. Ich antworte Ihrem Lehrer. Sizin öğretmeninize cevap veriyorum. Ich antworte Ihrem Mann. Sizin kocanıza cevap veriyorum. Ich antworte Ihrem Schüler. Sizin öğrencinize cevap veriyorum. Ich antworte Ihrem Onkel. Sizin amcanıza cevap veriyorum. Soru yapacaksınız. Ne diyeceksiniz? Ihrem dedik sizin. O zaman sorusunda ne olacak? Benim. Antwortest du meiner Bruder? Antwortest du meinem Bruder? Benim erkek kardeşime mi cevap veriyorsun? Antwortest du meinem Vater? Benim babama mı cevap veriyorsun? Antwortest du meinem Sohn? Benim oğluma mı cevap veriyorsun? Antwortest du meinem Freund? Benim erkek arkadaşıma mı cevap veriyorsun? Antwortest du meinem Mann? Kocama mı cevap veriyorsun? Antwortest du meinem Lehrer? Benim öğretmenime mi cevap veriyorsun? Antwortest du meinem Schüler? Öğrencime mi cevap veriyorsun? Antwortest du meinem Onkel? Amcama mı cevap veriyorsun? Olumsuz yapacağız. Ne yapıyoruz? Nicht koyuyoruz.
Ich antworte Ihrem Bruder nicht. Sizin erkek kardeşinize cevap vermiyorum. Ich antworte Ihrem Vater nicht. Sizin babanıza cevap vermiyorum. Ich antworte Ihrem Sohn nicht. Sizin oğlunuza cevap vermiyorum. Ich antworte Ihrem Freund nicht. Sizin erkek arkadaşınıza cevap vermiyorum. Ich antworte Ihrem Lehrer nicht. Sizin öğretmeninize cevap vermiyorum. Ich antworte Ihrem Mann nicht. Sizin kocanıza cevap vermiyorum. Ich antworte Ihrem Schüler nicht. Sizin öğrencinize cevap vermiyorum. Ich antworte Ihrem Onkel nicht. Sizin amcanıza cevap vermiyorum. Başka ne var elimizde? Glauben. O zaman yapalım. Nereye yapalım? Burayı yapalım. Gene arkadaşlar neyi kullanalım burada? Deine olsun. Ich glaube deiner Schwester, senin kız kardeşine inanıyorum. Ich glaube deiner Mutter, senin annene inanıyorum. Ich glaube deiner Tochter, senin kızına inanıyorum. Ich glaube deiner Freundin, senin kız arkadaşına inanıyorum. Ich glaube deiner Lehrerin, senin kızına, pardon, senin öğretmenine inanıyorum, bayan öğretmen. Ich glaube deiner Frau, senin karına inanıyorum. Ich glaube deiner Schülerin, senin öğrencine inanıyorum. Ich glaube deiner Tante, senin halana inanıyorum. Soru yapacağız. Ne yapıyoruz? Başa alıyoruz Glauben'ı. Glaubst du meiner Schwester, kız kardeşime inanıyor musun? Glaubst du meiner Mutter, anneme inanıyor musun? Glaubst du meiner Tochter, kızıma inanıyor musun? Glaubst du meiner Freundin, kız arkadaşıma inanıyor musun? Glaubst du meiner Lehrerin, öğretmenime, bayan öğretmenime inanıyor musun? Glaubst du meiner Frau, karıma inanıyor musun? Glaubst du meiner Lehrerin, öğretmenime inanıyor musun? Glaubst du meiner Schülerin, öğrencime inanıyor musun? Glaubst du meiner Tante, halama inanıyor musun? Ya da teyzeme inanıyor musun? Olumsuz nicht geliyor. Yeni baştan. Ich glaube deiner Schwester nicht. Senin kız kardeşine inanmıyorum. Ich glaube deiner Mutter nicht. Senin annene inanmıyorum. Ich glaube deiner Tochter nicht. Senin kızına inanmıyorum. Ich glaube deiner Freundin nicht. Senin kız arkadaşına inanmıyorum. Ich glaube deiner Lehrerin nicht. Senin öğretmenine inanmıyorum. Ich glaube deiner Frau nicht. Senin karına inanmıyorum. Ich glaube deiner Schülerin nicht. Senin öğrencine inanmıyorum. Ich glaube deiner Tante nicht. Senin halana ya da teyzene inanmıyorum. Şimdi geldik çok önemli iki tane fiile. Bunları da yeni sizin için ekledim. Nedir? Bir tanesi sprechen, yani konuşmak fiili. Konuşmak fiili nerede? Hemen burada. Yeni ekledik.
Çekelim. Ich spreche, ben konuşuyorum. Du sprichst, sen konuşuyorsun. Er spricht, o konuşuyor. Wir sprechen, biz konuşuyoruz. Ihr sprecht, siz konuşuyorsunuz. Sie sprechen, onlar konuşuyorlar ya da siz konuşuyorsunuz. Başka ne var? Lernen, öğrenmek. Ich lerne, ben öğreniyorum. Du lernst, sen öğreniyorsun. Er lernt, o öğreniyor. Wir lernen, biz öğreniyoruz. Ihr lernt, siz öğreniyorsunuz. Sie lernen, onlar öğreniyorlar ya da siz öğreniyorsunuz. Peki bunları nasıl kullanabiliriz? Ne diyebiliriz? Ne var burada? Mit var. Nedir mit? İle. Mit mir. Benimle. Mit dir. Seninle. Mit ihm. Onunla. O zaman ne yapalım? Biz burada cümle yapalım. Ich spreche mit dir. Ben seninle konuşuyorum. Ich spreche mit ihm. Ben onunla konuşuyorum. Ich spreche mit ihm. Ben onunla konuşuyorum. Ich spreche mit ihr. Ben onunla konuşuyorum. Ich spreche mit ihm. Ben onunla konuşuyorum. Ich spreche mit euch. Ben sizinle konuşuyorum. Du sprichst mit uns. Sen bizimle konuşuyorsun. Ich spreche mit ihnen. Ben sizinle konuşuyorum ya da ben onlarla konuşuyorum. Şimdi soru soralım. Sprichst du mit mir? Benimle mi konuşuyorsun? Sprichst du mit ihm? Onunla mı konuşuyorsun? Sprichst du mit ihr? Onunla mı konuşuyorsun? Sprichst du mit uns? Bizimle mi konuşuyorsun? Sprichst du mit ihnen? Onlarla mı konuşuyorsun? Şimdi olumsuz yapalım. Ich spreche mit dir nicht. Ben seninle konuşmuyorum. Ich spreche mit ihm nicht. Ben onunla konuşmuyorum. Ich spreche mit ihr nicht. Ben onunla konuşmuyorum. Ich spreche mit euch nicht. Ben sizinle konuşmuyorum. Ich spreche mit ihnen nicht. Ben onlarla konuşmuyorum ya da ben sizinle konuşmuyorum. Başka ne yapabiliriz? Ich spreche mit meinem Bruder. Ben erkek kardeşimle konuşuyorum. Ich spreche mit meinem Vater. Ben babamla konuşuyorum. Ich spreche mit meinem Sohn. Ben oğlumla konuşuyorum. Ich spreche mit meinem Freund. Ben erkek arkadaşımla konuşuyorum. Soru soracaksınız. Sprichst du mit meinem Bruder? Erkek kardeşimle konuşuyor musun? Sprichst du mit meinem Vater? Babamla konuşuyor musun? Sprichst du mit meinem Sohn? Oğlumla konuşuyor musun? Sprichst du mit meinem Freund? Erkek arkadaşımla konuşuyor musun? Sprichst du mit meinem Lehrer? Öğretmenimle konuşuyor musun? Olumsuz yapacaksınız. Nasıl yapıyorsunuz? Ich spreche mit deinem Bruder nicht. Ben senin erkek kardeşinle konuşmuyorum. Ich spreche mit deinem Vater nicht. Ben senin babanla konuşmuyorum. Ich spreche mit meinem Vater nicht. Ben kendi babamla konuşmuyorum. Ich spreche mit meinem Bruder nicht. Ben erkek kardeşimle konuşmuyorum. Burada ne olur? Ich spreche mit meiner Schwester. Ben kız kardeşimle konuşuyorum. Ich spreche mit meiner Mutter. Ben annemle konuşuyorum. Ich spreche mit meiner Tochter. Ben kızımla konuşuyorum. Ich spreche mit meiner Freundin. Ben kız arkadaşımla konuşuyorum.
Gayet güzel oldu değil mi? Şimdi başka ne var? Lernen var. Nasıl çekiyoruz? Ich lerne, ben öğreniyorum. Du lernst, sen öğreniyorsun. Er lernt, o öğreniyor. Wir lernen, biz öğreniyoruz. Ihr lernt, siz öğreniyorsunuz. Sie lernen, onlar öğreniyorlar. Ya da siz öğreniyorsunuz. Burayı nasıl yapabiliriz? Bunu von'la yapabiliriz. Ben senden öğreniyorum. Ich lerne von dir. Ben senden öğreniyorum. Du lernst von mir. Sen benden öğreniyorsun. Ich lerne von ihm. Ben ondan öğreniyorum. Ich lerne von ihr. Ben ondan öğreniyorum. Ich lerne von euch. Ben sizden öğreniyorum. Du lernst von uns. Sen bizden öğreniyorsun. Ich lerne von ihnen. Ben onlardan öğreniyorum. Başka? Ben erkek kardeşimden öğreniyorum. Ich lerne von meinem Bruder. Ben erkek kardeşimden öğreniyorum. Ich lerne von meinem Vater. Ben babamdan öğreniyorum. Ich lerne von meinem Sohn. Ben oğlumdan öğreniyorum. Ich lerne von meinem Freund. Ben erkek arkadaşımdan öğreniyorum. Ich lerne von meinem Lehrer. Ben öğretmenimden öğreniyorum. Ich lerne von meinem Mann. Ben kocamdan öğreniyorum. Dişilerle beraber yapalım ve seni kullanalım. Ich lerne von deiner Schwester. Ben senin kız kardeşinden öğreniyorum. Ich lerne von deiner Mutter. Ben senin annenden öğreniyorum. Ich lerne von deiner Tochter. Ben senin kızından öğreniyorum. Ich lerne von deiner Freundin. Ben senin kız arkadaşından öğreniyorum. Ich lerne von deiner Lehrerin. Ben senin öğretmeninden öğreniyorum. Ich lerne von deiner Schülerin. Ben senin öğrencinden öğreniyorum. Ich lerne von deiner Tante. Ben senin halandan öğreniyorum. Şimdi will, wollen. Ich will, istiyorum. Onu katalım işine. Ne diyelim? Ich will mit dir sprechen. Ben seninle konuşmak istiyorum. Willst du mit mir sprechen? Sen benimle konuşmak istiyor musun? Ich will mit meinem Bruder sprechen. Ben erkek kardeşimle konuşmak istiyorum. Ich will mit deinem Vater sprechen. Ben senin babanla konuşmak istiyorum. Ich will mit meinem Sohn sprechen. Ben oğlumla konuşmak istiyorum. Ich will mit meinem Freund sprechen. Ben erkek arkadaşımla konuşmak istiyorum. Ich will mit meiner Schwester sprechen. Ben kız kardeşimle konuşmak istiyorum. Ich will mit meiner Mutter sprechen. Ben annemle konuşmak istiyorum. Ich will mit meiner Tochter sprechen. Ben kızımla konuşmak istiyorum. Ich will mit meiner Freundin sprechen. Ben kız arkadaşımla konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Doğru şekilde gelirse Almanca çok zor denilen dil bile kolay hale geliyor. Bu Der, die, das'lar, karman çorman hale gelen Der, die, das'lar bile ne kadar kolay hale geliyor, değil mi? Evet, doğru yolla öğrenirseniz, yani Ferhat Yıldız dil öğrenim yöntemiyle dil öğrenirseniz bütün dilleri çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Sizin için yavaş yavaş tüm dünya dillerinin kolay hale getireceğiz ve YouTube'da ve kitaplarımızdan sizlere öğretmeye devam edeceğiz. Bizi takip edin, bizimle beraber kalın. Kendinize çok iyi bakın, iyi günler diliyorum.